Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ve babamla beraber Hamur Adamlar oynayacağız. Hamur Adamlar mı deniyor?
Evet, hamur adamlar.
Hamur Adamlar oynayacağız.
Hamurdan adamlar. Ne demiş? Evet, geçtin ama. Okusaydık orada yazılanı.
Bir şey yok şu an. Bir şey benim telefonumdan baksana.
Kızım.
Hı.
Onu değil. Oyunu açarken altta yazı yazıyor.
Ha.
Niki ve Vlad ne yapacak diye.
Üf, ben hiç takmıyorum öyle şeyleri.
<laughs> Ama onu anlatırdık da.
Arkadaşlar siz de benim gibi misiniz? Olsun.
<laughs> Sen de mesaj geldi diye mesaja bakıyor.
<laughs> Şey, YouTube'dan yorum geldi sandım.
Evet. Bu arada arkadaşlar videolarımızı sonuna kadar izlerseniz seviniriz.
Bilmiyorum.
Sizler sayesinde büyüyeceğiz inşallah. Şu anda sayımız biraz çok değil, az da değil.
Yani. Arkadaşlar ben bunu beceremiyorum.
Evet, bu sefer olacak Tuana. Olacak bu sefer. Evet, ben sana güveniyorum. Arkadaşlar da güveniyor.
Oh. Görüyor musunuz?
En zorundan başladı arkadaşlar oynamaya.
En yakını buydu çünkü. Arkadaşlar ben hep böyleyim.
Aa!
Hep üşenirim. O yüzden genelde beni videolarda göremezsiniz.
Bu sefer olacak.
Elimden göremedim nerede olduğunu.
Evet.
Arkadaşlar. Yapamazsak artık bunu geçeriz. Son bir şans verin bana.
Sakin ol, sakin.
Hiç beceremiyorum ya.
Sakin ol. Arkadaşlar burada amaç kar topunu yukarıdaki kar toplarına götürüp patlatmak.
Baba sen yapabilmiş miydin az önce denediğimizde?
Ben geçmiştim, evet. He?
Az önce denediğimizde.
Evet.
Arkadaşlar biz sizden önce deniyoruz. Sonra unutuyoruz. Çaktırmayın.
Unutuyoruz ya, zor çünkü.
Bu değil. Bazı şeyleri unutabiliyoruz.
Tabii. Sonuçta biz de insanız. Şimdi olacak tabii.
Ya en köşeleri bırakıyorum hep ya.
Hadi benim kızım.
<laughs> Çok korktum.
Hadi.
Oh!
Heh. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi benim aslan kızım.
Allah'ım.
Yapabilirsin. Oley be! Evet, bir anahtar geldi arkadaşlar.
İlk defa yaptım bu arada. Şunları yapalım.
Tamam.
Bu 4 1 7.
Evet. Yes.
Neden olmadı?
Çünkü
Aa, 2 idi bu çünkü.
hayır.
Ne? Niye? Aa, yanlış.
1 1. Sarı 1.
Hayır, 3.
Ha şey. O muydu o?
Ha, 3 3 2 1.
O değil.
Ay, 3 2 7. Bu o.
4 2 7.
Ha, 4 2 7.
Olmadı.
Dur bir dakika.
4 3 7.
4. Aa, evet.
Bas.
Heh, sonunda.
Evet, oldu.
Bu nasıldı?
O 6 1 8. Bakalım. Bakalım bakalım. Yes.
Heh. Çok beklettim seni.
Bayağı iyi, hafızamız kuvvetliymiş.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bunları eşleştireceğiz. Sarı,
sarıyla böyle
mavi,
böyle.
yeşil ve turuncu.
Evet.
Bu da tamam.
Bunu bilmiyorum. Tamam. Şu an şeyleri yapalım.
Buradan bir tane yeşil fasulye alacağız.
Aldık.
Aldık.
Şunu yapalım.
Burada kırmızı topu orta deliğe getirmeye çalışacağız. Tuana bu oyunda bayağı mükemmel oynuyor. Arkadaşlar bu arada videolarımızı tamamını izlerseniz seviniriz. Aynı zamanda çorba yaptın orayı.
Ay. Bu nazar değdir. Baba nazar değdirdin ha. Ay.
Beğeni, geri gidiyorsun.
Gördüm.
Beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın. Bize iyilik yaparsınız. Hadi az kaldı Tuana. Az kaldı, evet. Hadi. Evet, yes. Bir turuncu anahtar daha geldi.
Burayı yaptık. Burayı yapalım. Burayı ben çok sevdim bu arada. Az önce yaptım. Dur böyle dur. Ama nasıl yaptığımı unuttum. Dur ha. Şöyle.
Evet. Evet. Çok iyisin Tuana. Mükemmelsin.
Mükemmel.
Mükemmelsin Tuana. Aynı ben. Aynı benim gibi oynuyor arkadaşlar.
<laughs>
Bunu aşağıya salacaksın. Bunu çeviriyorsun böyle.
Ha, ben bunu yapmadım.
Çeviriyorsun aşağıya. Sonra yukarı çekiyorsun. Ha, bunun ucuna bir şey takacaktın.
Ha.
Yok.
Bir şey bulalım işte.
Ya bu?
Şurada bir panca gibi bir şey var belki. Değil.
Şunları açtın bir şey çıkardın bunlardan. Evet. Evet, tamam.
Buna bakın burada.
Evet. En tepesinde
Bu değil mi? Ha, siz demek ki yaptınız bunu.
heh,
Ben yaparken farklı oldu.
yumurta çıkacak arkadaşlar.
Ha, tutamadım.
Yumurtayı tutmamız lazım. Evet. Yumurtamız da tamam.
Bunları böyle tutamıyorsunuz.
Ay, ucuna bir şey takacaktın ama.
Hayır. Bir dakika. Şunu bir halledeyim. Bunu kafasını mı takacağız?
Turuncu, mavi, kırmızı, pembe.
<laughs> Bir şey
Evet. Tamamını oynamadık. Yumurtayı taksana oltanın ucuna. Takamıyor mu?
bilmiyorum.
Ha, bu yumurta değil. Sen yumurta da.
Kardan adam mı yapıyoruz?
Evet. Şapkayı alacaksın. Ha.
Yok baba, içinde bir şey. Bir defa tıkladık.
Bakma şimdi. Şunu alacaksın. Ha, odun alacaksın. Koluna takacaksın onun. Şunu da al. Evet.
Baba bir şey soracağım.
Sor.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Bu videodan sonra yeni bir harita yaptım da onu oynayalım mı Nus Brawl'da?
Tamam, oynarız. Oynarız. Ha, ortayı al bakayım şunu.
Ronaldo'dan telefonu vermesi gerekiyor.
Sal aşağıya doğru. Sal aşağıya doğru. Sal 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 sal. Sal. Sona kadar çekil.
Bir şey diyeceğim. Kesin bunun içinde bir şey var bu arada.
Şimdi yukarı doğru çek.
Şimdi çıkarsa bir şey var mı?
Nasıl bir şey anladım. Burada ne var? Ne gibi bir şey var mı?
Ha, atkısını aldın. Tamam, yes, o da tamam. Sarı anahtar kaldı.
Kanca gibi bir şey bulmamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Ne?
Var mı bizim yazacağımız şey? 7000 kaç? Bakalım iyice acaba. 7000 2400. Arkadaşlar. Olmadı. Olmuyor. Acaba olacak mı?
Konsantre oluyoruz arkadaşlar. O yüzden konuşamıyorum. Niye olmuyor ya? Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. 617. Son. Son arkadaşlar, son. Ne olabilir? 2468 olabilir mi? 2460, 7045, 7845, 7245, 7245'i deneyelim arkadaşlar. 7245 olmadı. 7845 olmadı. Arkadaşlar son şifreyi bulamadık ve hamur adamı kurtaramadık. Sarı anahtarı alıp kurtaramadık. Sarı anahtar.
Hey Blade.
Tam buna takıldı ya. Evet. 2400. Her şeyi dinliyorum olmuyor. Ara. Mavi anahtar çıktı arkadaşlar. Mavi anahtarı açmıştık biz. Allah Allah. Mavi anahtarı koyacağımız yer yok.
Evet, biliyor musun?
Sonra mavi anahtar çıktı. Ama mavi anahtarı koyacak yer yok.
Nasıl çıkardın?
Ne bileyim bir yere bastım.
Bir dakika.
Çıktı. Acaba kapının anahtarı mı?
Ha, bunu
Bunu buldum. Bunu buldum. Kapının anahtarı olabilir mi?
olabilir bu arada.
Yok.
<laughs> Alayım.
Her şeyi denedim. Şeyin üstüne bastım, mavi anahtar çıktı. Bulamadım o şifreyi.
Hey Blake.
Bu onun şifre ne olabilir acaba ya?
Bir dakika. 7, 2,
4, 8 de olabilir.
2, 4, 6, 6, 5. 2, 4, 6, 5. 2.
Yaptım ya. Hepsini yaptım. 8 de olabilir o.
Bir daha bakalım.
7 de olabilir.
2. 1.
İlk tamam. 2, 3.
Hayır. 2,
3, 3.
3, 6, 5.
3. Bir daha bas. 2, 3, 6, 5.
2.
2, 4, 6, 8.
Bir daha. 5. 2. Bak 2 de kesiniz.
2, 3, 2, 4 de olabilir.
2. 3. 6 bak 6.
6.
Böyle olup böyle olup 5. 2, 4, 6, 5.
Daha bir daha geldi. Başa mı döndü? He.
Buna mı koymuştum bunu?
He. Koyayım dedi olmaz.
Bak. Kesin bunların içine koyacağız bunları bu arada. Bunların amacı ne yoksa?
Şu yazdık ki onları.
Bir dakika. Buna da yedirebiliriz, evet.
2, 4, 6, 5.
Bir dakika. Buradan da çıkıyor mu?
Oradan ben demin şeyi aldım.
Mavi anahtar mı? Kancayı mı?
Hadi.
Eksik olan bir şeyimiz yok.
Aha.
Ha!
Nereye koydun onu?
7.
7 mi?
Birkaç tane yedireceğiz galiba ona böyle.
Evet.
Düştü.
Düştü. <laughs> Ha, sana anahtar da geldi. Aferin sana.
Aa, mavi de.
Şu kaldı şu.
Arkadaşlar. Mavi bence onu açacağımız şeyi açıyor.
Şunu açıyor.
Bir dakika. Bu bitti. Bu da bitti. 2 3 6. Böyle bak. Böyle böyle. 2 3 6 2 3 6 9 yapalım.
8 yap.
2 3 6 8 2 3 6 7. Arkadaşlar ipucu.
Bir ipucu kullanalım.
Evet. Ama video reklam. Şöyle yapalım. Siz yorumlara anladıysanız cevabını yazın.
Evet. Evet.
Bir bak, bir daha göstereyim sizin için.
2 3 8
5.
2 3 8 5. Ha 208 6. Evet, bulduk. Yes.
Bitti.
Evet, oyunu bitirdik arkadaşlar. Sanırım biz kayaklar çıkarırken bahar geldi ve tüm kar eridi. Tüh! <laughs> Çok zaman geçti. Doğru diyor. Endişelenme, ben patenleri de getirdim. Helal sana Melike. Seviyoruz. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Biraz zorlandık ama oldu. Şükürler olsun.
Tamam baba.